Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kerem acaba sözleşmesi uzatılacak mı? Marcao kalacak mı? Merak edilen sorular bunlar ama Galatasaray'da başka merak edilen soruların cevapları bulundu. Luyindama, Taylan ve İsmail sözleşme uzattı.
Galatasaray yönetimi iç transferde harekete geçti. Kulüp tesislerinde üç futbolcuyla sözleşme yenilendi. İlk imza Taylan Antalyalı'dan geldi. yirmi altı yaşındaki futbolcunun sözleşmesi dört yıl uzatıldı. Son iki sezonda büyük çıkış yakalayan Taylan Antalyalı'nın sözleşmesi iki bin yirmi üç yılında sona erecekti.
Galatasaray benim çocukluk hayalimdi. İlk günkü heyecanı şu anda da yaşıyorum. Ee, tabii ki burada çok önemli hedeflere imza atmak istiyorum, başarılara imza atmak istiyorum. Ee, onun için buradayım. Ee, takıma, camiaya katkıda bulunabilirsem ne mutlu bana.
Sözleşmesi uzatılan bir diğer oyuncu Christian Luyindama oldu. Kongolu savunma oyuncusu iki yıl daha sarı kırmızılı formayı giyecek. Galatasaray'da yetmiş beş maça çıkan Luyindama'nın sözleşmesi sezon sonunda bitecekti.
Faire le contrat, mais après, enfin.
Mutluyum Galatasaray sözleşme imzaladığım için ve bana güvendikleri için de çok memnunum. Uzun görüşmelerimiz oldu Galatasaray'la sözleşme yapma konusunda. Şimdi bu beni daha fazla motive edecek ve elimden gelenin en iyisini vereceğim.
Kaleci İsmail Çipe de bir yıllık yeni sözleşmeye imza attı.
on bir yıl önce ben bu kulübün kapısını açtım.
İsmail Çipe'nin sözleşmesi gelecek yıl Haziran ayında sona eriyordu.
Bugün de e, sözleşmemi
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Kerem Aktürkoğlu golcüleri bile kıskandırıyor. Gaziantep maçında Galatasaray'ın ikinci golünü ağlara gönderen Kerem bu sezon toplamda gol sayısını beşe çıkardı. Daha önce ligde Kasımpaşa ile Avrupa'da Saint Johnson, Randers ve Lokomotiv Moskova maçlarında birer gol kaydederken dört asiste dokuz gole direkt katkı verdi. Kadroda Mbaye Diagne, Mustafa Muhammed ve Halil Dervişoğlu gibi golcüler olmasına rağmen Kerem bu isimlerin tamamını geride bıraktı. Öyle ki Diagne on dört karşılaşmada üç kez ağları havalandırabilen Muhammed'in ise bir de asisti bulunuyor. Halil Dervişoğlu ise dokuz karşılaşmada şans bulurken bir gol bir asistle sadece iki gole katkı sağlayabildi. sekiz yüz elli bin euro kazanan ve maaşı dokuz yüz bin T L olan Kerem'in neredeyse on kat alan Halil de henüz istenen seviyeye gelemedi. Galatasaray'da istikrar abidesi Fernando Muslera bile bir maç kaçırırken takımın bu sezon on bir ligde dokuz Avrupa'da oynadığı yirmi resmi karşılaşmada da görev yapan tek futbolcu Kerem Aktürkoğlu oldu. Kerem Galatasaray'da bir buçuk yılda gösterdiği performansla piyasa değerini de yükseltti. Sarı Kırmızıların transferi açıkladığı iki Eylül iki bin yirmide iki yüz bin euro olan piyasa değeri otuz kat artışla altı milyon euroya yükseldi. Kerem Galatasaray'ın ezeli rakiplerinin dünya ünlü forvetlerini de geride bıraktı. Beşiktaşlı Batshuayi beş, Trabzonsporlu Cornelius dört, Fenerbahçeli Berisha toplam üç gole doğrudan katkıda bulunurken Kerem'in gerisinde kaldılar.
Rezan Epözdemir de açıkladı. Melo yok ama altı numara alacak. Galatasaray Başkanvekili Rezan Epözdemir sponsorluk imza töreninde transferle ilgili gelen soruya cevap verdi. Epözdemir gelen soru üzerine Felipe Melo ile ilgili açıklamayı başkan yaptı. Melo Galatasaray'ın gündeminde yok cevabını verdi. altı numara çalışması var diyerek sözlerini sürdüren Galatasaraylı yönetici, devre arasında eksikliklerimiz ekonomik şartlarda gerekeni yapacağız. Fatih Hoca'dan gelen rapor doğrultusunda bu çalışmalar hayata geçecek dedi. Rezan Epözdemir, oyuncular izleniyor. Scout ekibimiz çok değerli, çalışıyorlar. Eksiklikler varsa gidereceğiz. altı numara çalışmamız olacak. Bütçemiz doğrultusunda farklı transferleri de yapmaya çalışacağız sözleriyle konuşmasını devam ettirdi. Rezan Epözdemir de Fatih Terim'in maaşını açıkladı. Fatih Terim sözleşmesiyle ilgili söylentilere cevap veren Rezan Epözdemir, üç milyon avrolardan otuz beş kırk milyon liralardan bahsediliyor. Bunlar gerçekçi rakamlar değil. Hocamız boş mukaveleye imza attı. Öncesinde yıllık on sekiz milyon lira alıyordu. Biz de hakkaniyet çerçevesinde önceki sözleşmenin yapıldığı avro kuruna baktık ve buna göre yirmi bir milyon lira üzerinden üç yıllık sözleşme yaptık. Bugünkü kur üzerinden bir nokta dokuz milyon avroya tekabül ediyor şeklinde görüş belirtti. Galatasaray'dan da T F F'ye yüzde yüz başvurusu. Galatasaray Başkanvekili Rezan Epözdemir, bugün federasyona Lokomotiv Moskova maçını yüzde yüz kapasiteyle oynamak için başvuruda bulunduk açıklamasını yaptı. T F F'nin daha önce yaptığı açıklamada dokuz Kasım'dan itibaren Türkiye'deki stadyumlarda yüzde yüz seyirciye izin vereceğini açıklamıştı. Galatasaray ile Lokomotiv Moskova arasındaki mücadele ise dört Kasım Perşembe günü oynanacak. Bakalım T F F büyük ihtimal bu talebi kabul etmeyecek ama yine de başvuruda bulunduk. Galatasaray'a Sacha Boey'den kötü haber geldi. Galatasaray'da Sacha Boey en az dört hafta sahalardan uzak kalacak. Hürriyet'ten Ali Naci Küçük'ün haberine göre Sacha Boey bugün tedavisini sürdürmek için ülkesi Fransa'ya gitti. Genç futbolcu üç hafta boyunca Fransa'da tedavi görecek. Marcao Fatih Terim'e koştu. Sayende babam. Çok değil, bundan sadece birkaç ay önce Marcao saha içinde Kerem'i yumruklaması sonrası topun ağzına gelmişti. T F F'den sekiz maç ceza alan Brezilyalı stoperi sarı kırmızılı camia göndermeye hazırdı. Ama o dönem Fatih Terim Marcao'ya sahip çıkmış ve yirmi beş yaşındaki futbolcunun bütün takımdan ve Kerem'den özür dilemesi sonrası olay para cezasıyla kapatılmıştı. Tecrübeli teknik adam sekiz maçlık ceza sürecinde de Marcao'yu bir an olsun yalnız bırakmadı. Psikolojik destek vererek yaptığı yanlışı defalarca vurgularken diğer taraftan da sahiplendi.
Galatasaray Avrupa Ligi'nde Marcao'nun oynadığı maçlarda gol yemezken ligde oynamadığı sekiz mücadelede ise kalesinde on beş gol gördü. Bu sezon Sarı Kırmızılar Marcao sahadayken sadece Beşiktaş karşısında iki gole engel olamadı. Gaziantep karşısında sahanın en iyisi olarak öne çıkan Marcao'yu taraftar bağrına basarken Brezilyalı savunmacı maç sonu hocasına koştu. Türkiye Gazetesi'nde yer alan habere göre Marcao soyunma odasında sarıldığı Fatih Terim'e "Bugünlere sayende geldim babam, en zor zamanımda hep yanımda oldun, bunu ömrüm boyunca unutmayacağım" diyerek minnetini dile getirdi. Giresun'da takım arkadaşıyla yaşadığı kavga sonrası kameralar önünde Kerem'den ve bütün takımdan özür dileyen Marcao rol yapmadığını gösterdi. Sıkı dostluğa dönüşen kavganın ardından Kerem ile Marcao'nun arasından su sızmıyor. Burak Elmas döneminde bir milyar T L'yi aşan gelir. Galatasaray Kulübü ile Nesine nokta com arasında iki yıl süreyle işbirliği anlaşması imzalandı. Nef Stadında gerçekleştirilen tanıtıma Galatasaray Kulübü Başkan Yardımcısı Rezan Epözdemir ve Nesine nokta com C E O'su katıldı. Anlaşmaya göre Nesine nokta com iki yıllığına Galatasaray futbol takımına forma sırt sponsoru oldu. Galatasaray'da da on milyon T L müjdesi. Beşiktaş yenilgisi sonrasında yeni hedef belirleyen Galatasaray yönetiminin Gaziantep, Lokomotiv Moskova, Fatih Karagümrük ve milli ara sonrasındaki Fenerbahçe sınavına yönelik olarak futbolculara tam on milyon lira tutarında prim vaadinde bulunduğu öğrenildi. Bu periyotta ilk sınav olan Gaziantep mücadelesinde hedefine ulaşan Sarı Kırmızılar kalan üç mücadelede kayıpsız atlatması hedefleniyor. Teknik direktör Fatih Terim özellikle milli araya kadar Moskova ve Fatih Karagümrük'ü mağlup etmeleri halinde her iki kulvarda da çok önemli bir adım atacaklarına inanıyor.